Cennet dört kişiye aşık, onlardan birisi olma bahtiyarlarından birisiyiz şu anda. Sayalım madde madde. Peygamber Efendimizin öğrettiği hadislerden, Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği ayetlerden Ramazan boyunca merkez vaazlarımızda da zaman zaman paylaşıyoruz. Kulak veriyorsunuzdur. Dört kişiye aşık cennet. Bu dört kişi, birincisi içerisinde bulunduğumuz ayda indirilen Kur'an'ı okuyana. Cennetin aşık olduğu dört kişi. Birisi Kur'an okuyan kişi. Bir diğeri yalanı, gıybeti terk eden kişi. Madde madde ifade etmeye çalışırız geniş zamanlarımızda. Daha ayrıntılı anlatırız inşallah. Fakiri, muhtacı gözeten kişi üçüncüsü ve bir diğeri oruç tutan kişi. Ne dedik? Cennetin aşık olduğu dört kişi. Bir, Kur'an okuyan kişi. İçerisinde bulunduğumuz ayda nazil olan Kur'an. Bir diğeri yalanı, gıybeti terk eden kişi. Bir diğeri fakiri, muhtacı gözeten kişi ve son madde içerisinde bulunduğumuz ay oruç tutan kişi. Yani Müslümanlar, orucu tuttuğunuzda cennetin aşık olduğu dört kişiden birisi olma bahtiyarlığını Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri lütfediyor bizlere. İnşallah o bahtiyarlardan olmayı da nasip eder. Oruçlarımızı hakkıyla tutarız. Kadir gecesine ulaşıp, bayrama erişip Peygamber Efendimizin ifadesiyle Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim gereklerini yerine getirerek Ramazan orucunu tutarsa, mükafatını Allah'tan bekleyerek, gereklerini yerine getirerek Ramazan orucunu tutarsa, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Geçmiş bütün günahları neyi var neyi yoksa tamamı silinecektir inşallah. Cennetin aşık olduğu dört zümreden birisinin oruç tutanlardan olmasını bu sebeple daha iyi anlayabiliriz. Bir diğeri de bu ayla ilintili. Kur'an'ı çokça okuyan, elinizden düşürmeyin Kur'an'ı, dilinizden düşürmeyin Kur'an'ı. Bu ay içerisinde nazil oldu. Rabbim e, Kur'an ile haşreylesin bizleri. Ama oruç tutmak derken belirtilmesi gereken konular var değerli kardeşlerim. Oruç tuttuk. Ben akşama kadar aç susuz kaldım. Fakat öğlen oldu, ona kızdım, bunu kırdım, buna kötü konuştum. Yalan, gıybet, dedikodu hiç çekinmedim, rahatça söyledim. Bunu dile getirdim.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki değerli kardeşlerim, niceleri vardır ki akşama kadar onların yanına kar kalan sadece açlık ve susuzluktur. Allah muhafaza. Yani cennetin aşık olduğu, özlemle bekleyeceği oruç tutanlar sınıfından bahsetmemiş oluyoruz. Sadece aç kaldık. Yani diyet yaptık tabiri caizse. Oruç, mideye ağzımızı kapatıp mideye tutturduğumuz gibi kalp kırmamaya da tutturulması lazım. Kardeşlerim, bu Ramazan içerisinde şimdi e, notunu almıştım, paylaşayım birazdan. Midemize tutturduğumuz orucu biraz da yalan, Müslüman zaten yalan söylemez. Bu ay içerisinde daha fazla dikkat ederek, daha fazla özen göstererek, e, kalp kırmama orucunu, yani gıybet ederek, dedikodu ederek, çekiştirerek vesaire, kalp kırmama orucunu yerine getirmeye gayret gösterelim bu ayla beraber. Ki akşam olduğunda yanlarına sadece açlık ve susuzluk kar kalır denilen kişilerden olmayalım. Ölümün vakti yok değil mi? Her konuyu ölüme bağlayacağız. Ne kadar soğuk bir konu, ne kadar uzak bir konu. Değil mi? Ne kadar rahatsız edici bir konu. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ağızlarınızın tadını kaçıran ölümü çokça anın Müslümanlar. Çok kaçıracak ağzınızın tadını. Ama her konuyu ölüme getirin. Ölümün saati yok değil mi? Dördü on altı geçeye kadar Maraş merkezli depremde niceleri sizden çok daha zengindi. Çok daha sağlıklıydı. Çok daha itibarlıydı. İnsanlar belki önünde el pençe divan duranları vardı. Gençleri vardı, yaşlısı vardı, bebekleri vardı hatta. Nice hayalleri vardı seneye dair, öbür seneye dair. Dördü on altı geçeye kadar öyleydi. Bir dakika içerisinde aldı Allah hepsini. Bu sebeple her konunun önünü sonunu ölüme bağlamak zorundayız Müslümanlar. Ölümün yaşı yoktur. Ölüme hazır olmak gerekmektedir. Ölümden korkunun da faydası yok bu arada değil mi? Hepimiz cennete gitmek istiyoruz ama hiçbirimiz ölmek istemiyoruz. Ne durumda ölümle aramız diye sorsak iki gün daha yaşamak isteriz değil mi? Mevlana, aşk eri Mevlana ne der? Şebi aruz olarak ifade eder değil mi? Ölüm sevgiliye kavuşmaktır, kavuşmaktır diye ifade eder. Yeri gelmişken paylaşalım. Madem ölüm öldürülmüyor, madem kabirlerin üzerine beton dökülmüyor, kabirlere sevkiyat durdurulmuyor madem, Müslümanlar, ölüm sadece halalara, dayılara, teyzelere, amcalara, ninelere gelmez. Ölüm sadece öteki mahalledeki, öteki sokaktaki kişilere gelmez. Sadece yan komşuya gelmez ölüm. Ölüm benim haneme de gelir ve bundan kaçış mümkün değildir.
Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Yaşadığınız hal üzere tuttuğunuz oruçlar, eğer hakkı verilerek tutulmuş olan oruçlarsa Reyyan kapısı açılacak ardına kadar. Gir benden içeriye denilecek. Hani zaman zaman namaz kıldırırken ayetlerimizi okuruz ya. Fedhuli fi ibadi ve duhuli cenneti. Razı olduğum kulların zümresinden olarak gir cennetime. Ya Rabbi şu mübarek vakitler hürmetine bu güzel kardeşlerimizi de cennetime gir bahtiyarlığını yaşayacak kullarından olmalarını nasip eyle. Bir taraftan Müslümanlar, mümin kul sırat üzerinden geçerken konular birbiriyle girift, o yüzden yeri gelmişken paylaşmakta fayda var. Mümin kul sırat üzerinden geçerken aşağıdan seslenir ona cehennem. Hepimiz bu sahneyi yaşayacağız mutlaka. Hepimiz yaşayacağız. İnşallah doğrudan cennete gidenlerden olarak yaşarız. Sıratın üzerinden geçerken seslenecek fokur fokur kaynayan alev, cehennem. Sırat köprüsü diyoruz ya, İstanbul'daki Boğaz Köprüsü gibi hesap edin. Anlaşılır olması için gördüğümüz örneklerle ifade edelim ki daha iyi yerleşsin zihnimize. Üzerinden geçerken seslenir ki, ey mümin kul, çabuk geç benim üzerimden. Senin imanının nuru benim alevimi söndürecek neredeyse. Mümin olana böyle hitap edilecek. Rabbim hakiki mümin olarak huzuruna varmayı nasip eylesin. Ama hatalarımız var değil mi? Kusurlarımız var. Ramazana girmeden önce dedik ki Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi Recep'i Şaban'ı bize mübarek kıl Allah'ım. Bizi Ramazan'a ulaştır dedik değil mi? Peygamber duasıyla dua ettik Allah'a. Fakat Recep geçti, Şaban geçti. Olur ya, belki günahlarımızdan affettiremediklerimiz olmuştur. Hatalarımızdan bizle beraber Ramazan'a girenler olmuştur belki. İşte bu ay onların fırsatı. Hatalarımızla geldik Allah'ım. Kusurlarımızla geldik Allah'ım. Günahlarımızla geldik Allah'ım. Senden başka kime gidelim Allah'ım? Diyeceğiniz bir zaman dilimindesiniz şu anda. Değerlendirebilene fırsat ayağımıza geldi tabiri caizse. Neden mi? Yanı başınızda saf tuttuğunuz kardeşleriniz, arkadaşlarınız, komşularınız var değil mi? Geçen Ramazan'da sizle beraber olup şu anda aranızda olmayanlar var değil mi? Nicelerini toprağa koyduk değil mi? Benden daha itibarlı olanlar vardı. Ben olmasam bu işlerin hepsi yarım kalır diyenler var şu an toprağın altında. Şehir mezarlığına zaman zaman gidin, lisanı halleriyle konuşmalarına bir kulak verin. Kabire girerken önce bir selam verin kabristana girerken.
Esselamu aleyküm ya ehle dâre kavmil müminin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Peygamber Efendimizin selam verdiği gibi selam verin. Müslümanlar, bu ay Kur'an'ı daha fazla hayatımıza rehber etme ayıdır. Bu ay Muhammed Mustafa'yı aleyhissalatü vesselam daha fazla kendimize rehber edinme ayıdır. Rabbim bizi kendisine layık kul eylesin. Habib edibine layık ümmet eylesin. Ne için yaratmışsa onun için yaşamayı bizlere nasip eylesin. Kabirlerin lisanı haliyle bize söyledikleri var değil mi? Ey üzerinde yürüyen kişi, falanca Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, yaşlı genç, belki taşı sıksam suyunu çıkarırım. Amir konumundayım, memur konumundayım, işçiyim, çiftçiyim, türlü türlü konumlarım var. Bankada da şu kadar param var, Çorlu'da bu kadar dairem var, çeltik ektim, çok fazla hasadım var. Neyi hesap ederseniz edin, neyi katarsanız katın, toprağa kadar sizde gelecek ama toprakta sizle beraber olmayacak olan şeyler var. Konular dediğim gibi girift olduğu için geniş vakitlerde inşallah anlatırız. Merkez vaazlarımızda da zaman zaman paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Bize derler ki lisan halleriyle, ez cümle olarak söyleyeyim özetle. Derler ki ey Fatih, Ahmet, Mehmet, daha dün, hatta belki depremzede kardeşlerimizin yakınlarından vefat edenler için değil mi? Kardeşlerimiz vefat ettiler. Dördü on altı geçeye kadar her şeye sahiptiler. Dördü on yedi geçe Allah aldı onları. Mallarını aldı değil mi? Kur'an-ı Kerim bize ne öğretti? Canlarını aldı, evlatlarını aldı. Ölümün, ömrün hayırlısını versin Rabbi Rahim olan Allah. Ölümün de hayırlısını versin dedik değil mi? Eğer nasibinizde yoksa mezar taşınızda adınız bile yazılmıyormuş değil mi? Bazen rakamlar yazılıyordu sadece. Gördünüz yakın zamanda. Kur'an-ı Kerim bize öğretti ki Müslümanlar: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Müslümanlar, hepiniz için geçerli. Benim, senin, herkes şapkasını önüne koyup hesap etsin. Söylediğimiz ötekine değil, bizatihi kendimize. Sizi biraz malınızı eksilteceğiz. Yüksünmeyeceksiniz. Verdiğimiz zaman verirken laf etmediğiniz gibi, bahane bulmadığınız gibi malınızı eksilttiğimizde de yüksünmeyeceksiniz. Sizi biraz maldan eksilteceğiz. Biraz sağlığınızdan eksilteceğiz. Hasta olacaksınız bazen. Efendim o kadar kişi varken nereden geldi de beni buldu bu hastalık demeyeceksiniz. Kişinin eline batan diken bile günahına kefaret diyen, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa var aleyhissalatü vesselam.
Ne olduğunu büyüklerin ifadelerinde geçer Kelam-ı Kibar'da. Aradığının ne olduğunu bilmezsen bulduğunda bulduğunun kıymetinin farkına varmazsın derler. Biz sahibi olduğumuz nimetlerin farkına varmıyoruz çoğu kere. Hani suyun içerisinde balığın nimet içerisindeyken farkına varmaması gibi hesap edin. Kur'an-ı Kerim dedi ki bana biraz sağlığınızdan eksilteceğiz. Taşı sıksan suyunu sıkacak gücün vardı. Yarın belki gömleğinin düğmesini ilikleyecek sağlığın olmayacak. Belki ceketini tek başına giyemeyeceksin. Sevdiklerinizden kaybettikleriniz olacak. Sizden evvel toprağa koyduklarınız olacak, soğuk toprağa. Toprağın altında kuş tüyü yastıklar, yorganlar yok. Hiç gittiniz mi kabristanlara? Vaktiniz olursa, fırsatınız olursa yaz gününde kabrin bir tane boş kazılmış kabrin içine girin, yatın, oradan bakın dünyaya. Sahibi olduğunuz makamın, tecrübe ettiğim için söylüyorum. Sahibi olduğunuz makamın, paranın, itibarın, insanlar benim karşımda el pençe divan duruyorlar. on beş katlı dairelerim var vesaire vesaire. Ötekilere, Allah'ın yarattığı diğer kullara üstünlük vesilesi saydığınız ne varsa hepsini içine alarak ifade ediyorum. Hepsinin pul kadar kıymeti olmadığını bizatihi yerinde göreceksiniz. Çünkü Kur'an-ı Kerim der ki bize: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün malın fayda vermeyecek Müslüman. O gün evladın fayda vermeyecek. Sahibi olmakla gurur duyduğun evladın falanca makama geldi. Benim evladım ötekilerden daha iyi. Rabbim nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Ayrıca irdelenmesi gereken konular var. Onlar da anne babaların ne olduğunu bilmeleri gerekiyor ki. Şimdi bu hadisi paylaşayım, tamamlayalım. İlerleyen zamanlarda fırsatımız olursa burada da devam ederiz. Merkez vaazlarımızı zaman zaman dinliyorsunuz zaten. Peygamber Efendimizin şu hadisini paylaşayım, tamamlayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbeye çıkar. Hutbede her zaman yaptığının haricinde amin der, elini yüzüne götürür üç defa. Kısaca anlatayım, özetleyeyim, tamamlayayım. Amin der, üçüncü seferinde diğer hutbe gereklerini yerine getirir. Hamdele salveyle tamamlanır, namaz tamamlanır. Çıkışta sahabe efendilerimiz sorarlar: Ya Resulallah, her zaman cuma namazında yaptığınızdan farklı bir şey yaptınız, ne yaptınız? Hutbede amin dediniz, nedir bunun anlamı? Buyurur ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, İfadeyi aktaran aciz, ifadenin sahibi alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Ragime enfuhu, thümme ragime enfuhu, thümme ragime enfuhu diye başlar hadis. Burnu yere sürtülsün. Peygamber Efendimiz ifade ediyor.
Ey Müslümanlar der Peygamber Efendimiz, ben hutbeye çıkarken Allah yedi kat göklerinden Cebrail'ini gönderdi bana ve sizlere usul öğretmemiz için Cebrail aracılığıyla bana dedi ki Cebrail, ben dua edeceğim ey Muhammed, sen de amin diyeceksin, icabet edeceksin. Duayı melek yapacak, icabet edecek olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Muhammed Mustafa adı anıldığında sallallahu aleyhi ve sellem, salavat getirmeyenin burnu yere sürtülsün. Peygamber Efendimiz'e Cebrail söyler, Peygamber Efendimiz amin diyerek icabet eder. Bizler de söyleyelim. Muhammed Mustafa adı geçince sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatü vesselam, hangisi kolayınıza geliyorsa aleyhisselam, ama mutlaka salavat getirelim. İki, men edrake ebeveyhi diye ifade eder hadis metninde. Ana babasının ihtiyarlığına erişip de cenneti hak etmeyen varsa şayet burnu yere sürtülsün. Benim anne babamın ihtiyarlığı, babamın ihtiyarlığına erişme seçeneğim yok. Kendi elimle toprağa koydum. Annem hayatta kıymetini bilebilirsem. Anne babasının ihtiyarlığına erişip de cenneti hak etmeyen varsa burnu yere sürtülsün buyurur Peygamber Efendimiz. Ve son madde buyurur ki kim Ramazan ayına ulaşıp da Ramazan bittiğinde bütün günahlarını bağışlattıramadıysa şayet, Peygamber Efendimizin ifadesiyle eğer geçmiş günahlarınızı bağışlattıramamışsanız burnu yere sürtülsün buyuruyor Peygamber Efendimiz. Rabbim oruçlarımızı hakkıyla tutabilmeyi nasip eylesin. Rabbim ne için yarattıysa onun için yaşamayı bizlere nasip eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Reyyan isimli cennete doğrudan gidenlerden olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.